Yağmurlu bir havada babalarını kapıya koyan oğlu ve gelinlerinin ders veren gerçek hikayesini sizlere anlatacağım. Olay Ankara'da yaşandı. Hüseyin Efendi yetmiş beşinci yaşının eşiğinde hayatının en ağır sınavına hazırlanıyordu. kırk yıl boyunca bozkırın ortasında taş kırmış, elleri nasırdan birer zırha dönüşmüş. Ama o nasırların arasından on evladına sevgi sızdırmıştı. Eşi Emine'yi beş yıl evvel toprağa verdiğinden beri koca konak ona bir kuyu gibi geliyordu. Her gece tavanı izlerken şu söz zihninde yankılanıyordu. Bir baba on evlada bakar da on evlat bir babaya bakamaz. Bir sabah şafak sökmeden önce tavan arasındaki eski deri valizi indirdi. İçine birkaç eski gömlek ama en dibe bir ömrün sessiz birikimini yerleştirdi. Bu sadece para değildi. Bu uykusuz gecelerin, satılan tarlaların, boğazdan kesilen lokmaların birikmiş haysiyetiydi. Allah'ım dedi, beni evladıma yük etme ama evladımı da merhametinden mahrum bırakma. Hüseyin Efendi, büyük oğlu Ahmet'in şehrin en yüksek tepesindeki rezidansının önüne geldiğinde dizleri sadece yaştan değil, heyecandan da titriyordu. Ahmet babasının en çok gurur duyduğu evladıydı. Onu okutmak için ahırındaki son ineğini satmıştı. Zile bastı, kapıyı Selin açtı. Üzerinde marka bir eşofman, yüzünde ise dünyaları o yaratmışçasına bir kibir. Hüseyin Efendi'nin tozlu ceketini görünce yüzünü ekşitti. "Ahmet, baban gelmiş. Yine habersiz" diye bağırdı içeriye. Sanki bir dilenci gelmiş gibi. Ahmet telefonla konuşarak kapıya geldi. Babasına şöyle bir baktı, telefonu kapatmadan "Hoş geldin baba, geç şöyle kenara" dedi. Babasına sarılmadı bile. "Oğlum" dedi Hüseyin Efendi. Sesi bir kuyunun derininden gelir gibiydi. "Telefonum bozuldu, arayamadım. Dizlerim, dizlerim artık beni taşımıyor. Ameliyat dediler, ilaç dediler. Çok para gider dediler. Biraz borç verebilir misin babana?" Ahmet karısının arkadan yaptığı "tatile gidiyoruz unutma" işaretini gördü. Yüzünü asarak babasına döndü. "Baba sen de tam zamanında buldun. İşler kesat. Bir de üstüne tatile çıkacağız. Çocuklar bekliyor. Bizim bütçemiz ucu ucuna. Hem koskoca adamsın. Neden biriktirmedin bunca yıl? Kusura bakma. Şimdi seni ağırlayamam. Vaktimiz de yok." Hüseyin Efendi kapının eşiğinde öylece kala kaldı. "Hakkını helal et oğlum" diyebildi sadece. Merdivenleri inerken Ahmet'in çocukken ayağına diken battığında onu kucağında beş kilometre taşıdığı o günü düşündü.
O gün Ahmet ağlamıştı. Bugünse babası ağlıyordu ama sessizce. Birkaç saat sonra ikinci oğlu Mehmet'in kapısını çaldı. Mehmet sürekli şikayet eden, elindekinin kıymetini bilmeyen bir yapıdaydı. Babasını kapı önünde karşıladı. "Baba, hayırdır? Yine ne oldu? Köyde sıkıldın mı?" "Mehmet oğlum, çok zordayım. Dizlerimdeki ağrı canıma tak etti. Doktora gidecek mecalim, ilaç alacak param kalmadı. Elin darda biliyorum ama..." Mehmet lafı ağzına tıktı. "Yahu baba, ben kendimi zor çeviriyorum. Ev sahibi kiraya zam yaptı. Arabanın taksidi bindi. Sen de her seferinde bana gidiyorsun. Git kız kardeşine. Kocası memur, garantisi var. Ben bugün varım, yarın yokum. Kusura bakma, veremem." Kapı kapandığında Hüseyin Efendi sırtını duvara yasladı. "Evlat," dedi içinden, "sen benim varlığımı değil, dertlerimi yük saydın." Yağmur başlamıştı. Hüseyin Efendi'nin eski ceketi su çekmiş, ağırlaşmıştı. Şehrin öteki ucundaki o küçük, sıvası dökülmüş gecekonduya ulaştı. Kızı Zeynep'in eviydi burası. Zile bastığında kalbi son bir umutla çarptı. Kapı açıldı. Zeynep karşısında ıslanmış, omuzları çökmüş babasını görünce bir feryat kopardı. "Babacığım, canım babam, bu ne hal?" Babasını hemen içeri çekti, sobanın en yakınına oturttu. Ayakkabılarını kendi elleriyle çıkardı, ayaklarını havluyla kuruladı. "Zeynep kızım," dedi Hüseyin Efendi, hıçkırıklarını tutmaya çalışarak. "Dizlerim çok kötü. Tedavi olmam lazım ama param yok kızım." Abilerin Zeynep babasının ellerini öptü, bağrına bastı. "Baba, sen ne diyorsun? Senin canın sağ olsun. Bak, bu ayki mutfak paramız. Bu da çocukların okul masrafı için ayırdığım. Al hepsini. Yarın hemen doktora gidiyoruz. Gerekirse kolumdaki şu iki bileziği, hatta bu evi satarım, yine de seni o ağrılarla bırakmam. Akşam eşim gelsin. O da senin için canını verir. Artık bizde kalıyorsun. Seni bir daha o koca konakta yalnız bırakmayız." Hüseyin Efendi, kızının ve damadı Ali'nin gösterdiği bu karşılıksız sevgi karşısında daha fazla dayanamadı. Gözlerinden sicim gibi yaşlar dökülürken o eski deri valizi açtı. Zeynep ve Ali şaşkınlıkla bakıyorlardı. Valizin altındaki gizli bölmeyi açtı. İçinden deste deste paralar, Cumhuriyet altınları çıktı. Zeynep'in dili tutulmuştu. "Baba, bu nedir?" Hüseyin Efendi kızının ellerini sıkıca tuttu.
Güzel kızım, vefalı yavrum, ben aslında hasta filan değilim. Dizlerim evet ağrıyor ama bu parayı ödeyemeyecek kadar değil. Ben bugün bir sınav yaptım. Bir baba sağken mirasını kime bırakmalı? Zor durumda kaldığında hangi evladı sahip çıkar? Bunları öğrenmek istedim. Bunu kendi kendime sordum. Abilerin benim sadece cebime baktılar. Boş görünce de beni kapı dışarı ettiler. Ama sen, sen babanın sadece yüreğine baktın. Belki aç kalırım demedin. Babam açıkta kalmasın dedin. Bu valizdeki her şey senindir. Helali hoş olsun. Aradan birkaç gün geçti. Ahmet ve Mehmet babalarının Zeynep'e bıraktığı serveti aslında babalarının çok zengin olduğunu bir akrabalarından duydular. Şaşkınlık ve açgözlülükle hemen Zeynep'in evine koştular. İçeri girdiklerinde Hüseyin Efendi en baş köşede yeni kıyafetleri ve huzurlu yüzüyle otururken bulduklarında yüzlerine sahte bir gülücük yerleşti. "Babacığım," dedi Ahmet ellerine kapanarak. "Biz o gün çok gergindik, işler ters gitmişti. Vallahi pişmanlıktan uyuyamadık. Hemen seni almaya geldik. Gel, bizim evde kal. En iyi doktorlara gidelim." Mehmet de hemen atıldı. "Evet baba, ben de kredi çektim senin için. Meğer telefonun bozukmuş. Biz seni yanlış anladık. Hakkını helal et. Hadi topla valizini, gidelim." Hüseyin Efendi yavaşça yerinden kalktı. Omuzları artık çökük değildi. Evlatlarının gözlerinin içine tek tek baktı. Bakışlarındaki öfke değil, derin bir hüzündü. "Evlatlarım," dedi Hüseyin Efendi. Sesi odada yankılanıyordu. "O gün o kapılar kapandığında sadece bana değil, kendi insanlığınıza da kilit vurdunuz. Siz o gün babanızı değil, cebindeki boşluğu reddettiniz. Şimdi ise babanızı değil, elindeki doluluğu kucaklamaya geldiniz." Ahmet kekiledi. "Ama baba biz senin çocuklarınız." "Çocuklarımdınız," dedi Hüseyin Efendi sözünü keserek. "Ama artık sadece birer yabancısınız. Ben o gün o yağmurun altında yürürken dizlerimin acısını değil, sizin yokluğunuzun acısını çektim. Zeynep bana ekmeğini değil ömrünü verdi. Bu saatten sonra benim ne sizin paranıza ne de sahte ilginize ihtiyacım var. Kapı orada. Çıkarken yavaş kapatın çünkü artık bu evde huzur yaşıyor." Ahmet ve Mehmet başları önde, ceplerinde bir ömür boyu taşıyacakları o ağır pişmanlıkla kapıdan çıktılar. Arkalarından kapanan kapı bir mirasın değil, bir vefanın son mührüydü.
Bu hikaye sadece bir babanın çocuklarına kurduğu bir tuzak ya da bir miras paylaşımı değildir. Bu her birimizin er ya da geç yüzleşeceği bir insanlık aynası. Hayat görünmez bir terazi ile işler. Gençlikte anne ve babanıza nasıl bir basamak olursanız, yaşlandığınızda evlatlarınızdan göreceğiniz muamele de o basamağın sağlamlığı kadardır. Unutmayın ki anne ve babalar bizim bu dünyadaki en büyük canlı hazinelerimizdir. Onların rızasını almak için biriktirilmeyen her kuruş gün gelir insanın boğazında birer düğüm olarak kalır. Ahmet ve Mehmet'in hatası babalarının parasız olduğunu sanmaları değildi. Onların asıl kaybı baba denilen o ulu çınarın gölgesini cebindeki kağıt parçalarından daha değersiz görmeleriydi. Maddiyatın bittiği yerde başlayan o merhamet aslında bir insanın gerçek servetidir. Bir baba hakkını helal et dediğinde dünya titrer. Ama eyvallah deyip kapıdan sessizce çıktığında o evladın üzerine gökyüzü yıkılır da haberi olmaz. Zeynep'in kazandığı sadece o deri valizdeki altınlar değil, babasının gözlerindeki o huzur ve ömür boyu onu koruyacak olan duası. Bugün anne ve babalarınızın kapısını ayıracak vaktiniz yoksa, yarın kendi çocuklarınızın dünyasında size ayrılacak bir odada olmayacak. Çünkü evlatlar babalarının ne söylediğine değil, babalarının kendi babalarına nasıl davrandığına bakarak büyürler. Şimdi son sözümüz şu: durun ve düşünün. Eğer bugün babanız veya anneniz kapınıza gelse ve sana muhtacım dese, kalbiniz mi çarpardı yoksa hesap makineniz mi çalışırdı? Unutmayın, bir baba on evladı bir odaya sığdırır. Bir lokma ekmeği on parçaya böler de on evlat bir araya gelse bir babayı koca dünyaya sığdıramaz. Allah bizi anne ve babasının duasını alıp iki cihanda aziz olanlardan eylesin. Elindeki servete güvenip gönlündeki merhameti kaybedenlerden değil. Güneş batmadan, o kapılar yüzünüze tamamen kapanmadan gidin ve elini öpün. Çünkü o el çekildiğinde dünya sandığınızdan çok daha soğuk bir yer olacak.